Kaçmaya çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz kanalımıza arkadaşlar. Şimdi Squid Game'in e, yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacağız muhtemelen.
Acaba nasıl kaçacağız anne?
Şu an buradan ne diyor?
Üçüncü sayfa.
Ben anlamadım ki, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Oyun başlıyor elli dört saniye sonra.
Bizi hapsedemezler ki.
Anne bak biz hani başvurmuştuk, hatırladın mı? Biz başvurmuştuk. Başvurunca da bizi kaçırmışlar gardiyanlar uyurken. Anladın?
Tamam, ben Squid Game'i biliyorum zaten. Evet, öyle oluyor. Ee, oyun başlamadı herhalde değil mi şu anda?
otuz altı saniye sonra başlıyor.
Nereden anlıyoruz ya?
Şurada yazıyor.
otuz iki saniye o mu? Oyunun başlamasını. Ha, kapıda bekliyoruz hepimiz.
Evet.
Bunlar şu an online oyuncular mı?
İnşallah ölmeyiz anne.
Hepsi, hepsi bizle beraber online.
Evet.
Aa, harika. Ben şu beni dört yüz iki yapmışlar.
Bu arada ip atlama da oluyor aklıma. Ona kilitleyen. Sen dört yüz ikisin, ben iki yüz birim.
Ne oyun oynayacağımızı biliyor muyuz peki?
İlk bence yeşil ışık, kırmızı ışık oynarız.
Tamam, hep o, hep o oynanıyor zaten.
Bak şurada yazıyor ben. Yazar bence.
Sen Asil adlı oyuncusun. Benim ismim...
Senin ismin Hasan Kaya. E neden benim ismim?
Ben nereye geldim?
Ay nereye geldin anne, çık oradan.
Çıktım, ben nereye gittim? Ben keşfediyordum etrafı.
He. Anne gidiyoruz anne.
Oyun başlasın.
Başlıyor.
Ama hangi oyun?
Arkadaşlar inşallah ölmeyiz.
Ben bunda gerçekten aşırı bir heyecan yaşıyorum biliyor musun? Korkunç bir oyun. Kendimi onların yerine koyuyorum. Ve inanılmaz bir heyecan oluyor. Gidiyor muyuz?
yirmi saniye sonra başlıyor. Oyun bekleniyor.
E şimdi biz niye durduk bir daha?
Of, bilmiyorum. Green light. Bak şurada yazıyor. Leak light. Kırmızı ışık, yeşil ışık adlı oyun için hazır olsun yazıyor.
Herkes hazır olsun.
Anne hadi inşallah ölmeyiz. Sonra toplar gelecek.
Ben bu oyunda çok iyi olduğumu düşünüyorum.
Takım olacağız. Bir de inşallah hiçbir şey ölmeyiz.
Ee, şu köprü... Aha, başladık. sekiz saniye var. Ben daha şu ekranı çevirmeyi öğrenemedim. Ben nasıl geçeceğim oyunu?
Anne iki, bir, sıfır.
Yeşil ışık.
Go to dur.
Burada kımıldama söz konusu değil. Böyle bir tane ikinci sezonda kızım e, burnuna arı gelmişti. Şunun sesini biraz açar mısın? Ben duyamıyorum.
Dunk.
Sesini aç.
Dur.
Tamam, ben duruyorum zaten. Çok heyecan yaptın.
Bir dakika beş saniye var.
Asel, ben sesini duymak istiyorum. Sadece ekrandaki ışığı görüyorum.
Dur. Arkadaşlar.
Sen dur demeden de ben duruyorum zaten. Ekstra beni heyecanlandırıyorsun.
elli dört saniye. Geçtim ben. Anne dur.
Ben geçemedim. Durmam lazım. elli saniye, kırk sekiz.
Zıplayarak gel. Oo anne.
Oo, geçtim. Şu arkaya bakmak istiyorum. Arkadaki oyuncu. Hiç kimse kalmadı mı?
Herkes hiç bak şu ölecek.
İyi de çok fazla saniye vermişler. O yüzden geçtik.
Bak anne bak öldü. Şuradaki öldü bak.
Şimdi geriye gidebilirim değil mi? Geriye de gidebilirim değil mi?
Anne otuz iki saniye sonra oyun bitiyor.
Dur deneyeceğim.
Aa, gidemiyorsun. Kırmızı çizgiyi geçenler bir daha geri gidemiyor. Aslında geçme şansım olmalı. Mesela arkadaşımı kurtaracağım belki. Yapmışlardı çünkü. Diğer oyunda arkadaşını kurtarmıştı.
Evet.
on dört, on üç. Herkes geçmiş. Ölen kişi yok herhalde. Kaç kişiydik?
Var. Bilmiyorum ki, ben hatırlamıyorum.
Burada şu anda kimse gözükmüyor.
altı, beş, dört.
Şimdi ikinci oyuna geçeceğiz değil mi?
İkinci oyun böyle takımlara ayrılıyorsun. İnsanları öldürüyorsun kılıçla. İnşallah aynı takımda oluruz anne. <laughs> Böyle rastgele toplar seçiyoruz.
İnşallah. Ama onu biz seçebiliyoruz.
Hayır. Rastgele top seçiyoruz.
Oyun bekleniyor. on iki saniye.
Oyunu ben biliyorum.
Gideyim biraz uyuyayım. on saniye ben uyurum burada.
Gel.
Yat.
Anne oyun ne biliyor musun? Böyle toplar olacak. Toplardan seçeceğiz. İnşallah aynı takımda oluruz. Böyle insanlar olacak.
Toplar dediğin şu... Toplar hangi oyun?
Heh, anne bana, bana.
Aa şey, bu saklambaç oyunu.
Mavi, ben kaç takım? Hayır, birbirimizi öldüreceğiz. Ben kırmızıyım. Hadi Dravda.
Ben neyim?
Yey! Anne kırmızısın sen de yey.
Asel, bizim bıçağımız var. Saklananları yakalayacağız.
Aynı takımız. Hayır, saklanma değil. Birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Aynı takımdayız. Yey.
Saklanacaklar onlar.
Uf, hayır.
Bak saklanıyorlar.
Bak. Ay, anne aynı takımdayız.
Biz şimdi mavi takımdaki oyuncuları bulacağız. Mavi takımdaki oyuncuları bulup evet öldüreceğiz.
Öldüreceğiz.
Bulamazsak da biz öleceğiz.
Anne inşallah anne.
Arıyorum.
Ben seninle...
Aa Asel birebir yapmışlar. Şu anda etrafa biraz dikkat ettim de gerçekten diziyi izledim ben. Ee, tam final final bölümündeyim.
Bak şarkı çalıyor.
Açabilecek miyim ben burayı?
Açamıyorsun. Birini öldürmen lazım galiba. Ben pek bilmiyorum da.
Ben de ana bizim şey verdiler, kolye verdiler herkese.
Maviler neredesiniz?
Ee, ben de hangi renk? Pardon.
Kırmızı.
Aa ben de kareymiş. Bak şu alttaki kare. Kare kapıyı açabiliyorum ben. Bak yuvarlak kapıyı açamıyorum. Daireyi açamıyorum.
Hayır hayır.
Ben de kare...
Hayır.
O demek değil mi? Şu alt, altta knife yazıyor.
Hayır. Hayır. O böyle eşyalara tıklıyorsun, oradan alıyorsun. Yani orada herkesin kare.
Bak şurada.
Anladın mı?
Bak ben burayı açabileceğimi düşünüyordum.
Hayır, açamıyorsun. Böyle birini öldürmen lazım bence. Öyle düşünüyorum. Anne sen neredesin?
E ben bunlar içerilere saklandılar. Ben nasıl öldüreceğim birini?
Ay saklanmıyoruz biri.
Kapıları da açamıyorum. Kızım herkese kolye verdiler. Normal diziyi anlatıyorum sana.
Ha tamam.
Herkese kolye verdiler. Ucunda işte kimisinin üçgen, kimisinin kare, kimisinin de daire vardı.
Yok, bu öyle bir şey değil bu.
Bu kapılar bak şimdi üç, daire anahtarın varsa açabiliyordun.
Böyle değil bu.
Ya da işte üç, burada kapı, geldiğimiz kapı üçgen.
Hayır. Yok.
Benim kolyem üçgense açabilmeliydim ama benim kolyem de daire mi acaba? Bak kare kapıyı açamadım.
Görünmüyor senin.
Üçgen kapıyı açamadım.
Hayır, birini öldürmen lazım. Hiçbirini de açamıyorsun.
Fındık sen zaten anlamıyorsun şu anda beni. Bak kolyem var mı? Ben şimdi oyuncuma bakıyorum. Hayır, boynunda kolyesi yok. Kolyemin ucunda anahtar olacak. Ben şimdi daire kapı arıyorum.
Ha, farklı bir oyun ya.
Daire.
Aa bak gardiyanlar var burada. Anne.
Ben senin olduğun yerde olmadığım için bak üçgeni denedim, kareyi denedim. Ben şu an daire arıyorum.
Neredesiniz?
Şu daireyi açabiliyor muyum?
Çıkın ortaya. Bak.
Ben daireyi de açamadım.
Bak ben de açamıyorum. Ben açamadın mı sen?
Kapılarda bir şey yok. Kapılarda bir şey yok. Sen insan bulacaksın.
İnsan.
Mavilerden var burada. Anne yardım et bana.
Fındık insan bulacağım da yani bu çok zor.
Ben buldum.
Ben nasıl yardım edeyim? Sen nerede olduğunu bilmiyorum. Labirent gibi bir yer burası zaten. Süre de azalıyor. İki dakika kaldı. Ben kimi bulacağım? Ay çok kötü bir oyun bu ya. Birini bulup öldürmek ne demek?
Ha anladım. Anne maviler anahtarla kapıları açıyorlar. Biz de insanları, o mavileri öldürüyoruz, anladın?
Tamam, o kapıyı benim de açabilmem lazım işte.
Hayır, biz kırmızı olduğumuz için yapamıyoruz. Şunu öldürürsen.
Ben yanlış mı hatırlıyorum bu diziyi ya?
Anne birini öldürdüm ben mavilerden. Ah, anne. Biz öldüreceğiz. Bak kılıç var, gördün mü bize? Diğerleri de anahtar bulup kapı açacaklar.
Evet, kılıcı gördüm ama insan bulamıyorum.
Hayır, biz mavi olmadığımız için.
Ama oradaki kapıları gelip açabiliyordu bunlar. Kırmızılar her türlü gir...
Maviler açabiliyor, maviler.
Ay, aha, açık kapıyı açabiliyorlardı. Bir dakika. Bir kapı bir kere açılınca bir daha açılmıyor muydu?
Yok.
Kız kapanmıyor muydu? Ay neydi dizi, unuttum ben burada şu an heyecandan korkudan hepsini.
Anne sen neredesin?
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Bu mavilerin açtığı, açmadığı kapıyı nasıl açacağız ki? Hepimizde anahtar var.
Hayır, maviler açamaz, biz öldüreceğiz.
Doğru hatırlıyorum bak şimdi. Bak geldim.
Hayır, biz öldüreceğiz anne, açamayız biz.
Kızım herkese anahtar verdiler, delireceğim.
Bu oyun da öyle değil.
Kırmızı toplu olanlara da mavi toplu olanlara da anahtar verdiler.
Ha. Ama bunda öyle değil işte. Ben de anlatmaya çalışıyorum.
İşte bu çok kötü. Böyle olmaz. Orijinali böyle değildi.
Aman boş ver ya oyunda.
Biz şimdi saklambaç oyununu oynadık ya babası. Saklambaç oyununda kırmızı oyunculara da mavi oyunculara da anahtar verdiler değil mi? Sadece mavilere mi vermişlerdi? Ay özür dilerim, ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ya. Evet biz diye öldür. Baba kırmızılar da öldürüyordu değil mi? Bak.
Ama o mavi kapı açılan kapılara da girebiliyorlardı açıksa eğer. Bir kere açıldıysa girebiliyordu.
Evet. Aha. Bak ben sana ben birini öldürdüm.
Şu anda oyun benim kontrolümden çıktı.
Ya bak babama soracakmışsın ilk başta.
Evet, babana sorsaydık ancak.
İş mavi olsaydı kaçabilirdik bu arada.
Ben diziyi bir daha izleyeceğim ya. Şey, o, o sahneyi, o bölümü bir daha izleyeceğim. Ben hiç kimseyi bulamadım. Hasan dur, eleyecekler beni, öleceğim ben.
Ben birini öldürdüm.
Şimdi gelecek.
Hayır vurman lazım değil.
Aç diyor bak. Nasıl açacağım?
Anne kazandık.
Gördüm ben gittim. Ben kimseyi bulamadım.
Seni biri öldürdü.
Hayır işte o şeyler öldürdü. Pembe kıyafetli o adamlar öldürdü beni. Ben yine de aynı şeyi söylüyorum. Kırmızı oyuncularda da mavi oyuncularda anahtar olması lazım. Şimdi bunlara bıçak verdiler. Asenur kaydı sonlandıralım. Bir sonraki oyunda yeniden e, kayıt oluştururuz, tamam mı?
Ha bak anne.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Coconut.
Ben yine o bölümü izleyeceğim.
Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Emin olacağım. Ondan sonra e, haksızsam.
Bakın ben. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.